Merhaba arkadaşlar. Harika Turan kanalından yeniden biz bugün penguen fırlatma oyununu oynuyoruz. Bakalım ne yapacağım. Bakın. Bu ku yaptım. Bu bu böyle yapmak çok zor ya. Arkadaşlar, böyle ilerlemek imkansız. İmkansıza yakın. Ama oyuna alışırsanız imkansız olmaz. Bir kere. Dur. Dur.
Şimdi bombalama. Bombalama.
Taşa çarptım. Bakalım şimdi ne yapacağız? Devam edelim.
Şurada.
Oh. Oyunun uzaya gitme de var bak. Uçuyor penguen. Haritadan çok uzağa gitmişiz. Artık durabiliriz. Durduk. Bir taşın oraya geldik. Ve ikinci kupamızı aldık.
Bu havuzdan bir tane daha
Ve uçuyoruz.
Neden?
Kuğu yaptık.
Birini de
Ve wow. Muhteşem kombolar yapıyorum.
Ona da bir tane
Adam, şu adamı çekin abi ya. Atın oyundan.
Var ama aynı yükseklikte olacak, değil mi? Yoksa kalkar.
Ya gene mi kuğu? Şu kuğuları kaldırın. Adam ne?
Fazla yükseklikteyse onun topu daha çok.
Oyuna çok alışırsanız ne kadar da böyle oyuna gidersiniz. Böyle gidersiniz. 3 kupa var. Oyunun sonunda ne olacak göreceğiz.
Anne, ben de
Bu seriyi beğenirseniz 100K atarsınız. 10K atar. Çok izleyen olursa bu serinin devamı gelir. Bu bölümlerin.
Bunlar arılar. Sarı olanlar arı.
Bu oyunu devamlı etmeye çalışırız. Ne kadar çok yorum gelirse. Yorum sayfada yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyacağız. Hep birlikte.
Bunlar da çimen.
Ve
Bunlar ne olsun kırmızılar?
Çilek.
Başlıyoruz. Bu amazing yaptık. Cool yapmadık. Uzaya gittik. Uuu, çalacağız.
Taş. Kupaya doğru gidiyoruz. Anam be.
Hani burası dört tane ya.
Ama kupaya ulaştık sayılır. Anladınız mı arkadaşlar? Kupaya ulaştık sayılır işte. Yapacağız. Cool. Al işte.
Anne şuradan niye hiç havuzuna girmiyor?
Şimdi
Eğlenceli değil mi?
Evet, eğlenceli.
ama arkadaşlar bu oyuna ilk başladığımızda siz de başlayın. Oyunun bir başlandığınızda bir hikaye var.
Anne bana parfüm olur mu?
Olur.
Ama inşallah böyle
Penguen Golf oyununda
o parfümlere renk vermek
yükleyeceğiz. Ama yüklü de
söyleyeyim.
Tamam.
oyunu bitirdiğimde tekrar
Turan
Hem de
yüklü.
bitmedi mi oyun? Çok çektik, yeter artık.
Ve boom. Emin yaptık. Bu seri devamı gelirse biz de devam ederiz. Oyun bize ne yapacağını gösteriyor. Uva. Oyunları kupaya
anne bacaklarımın yerini kaplıyorum, görüyorsun.
ve bugün yağmur yağacak, yağıyor.
Anne benim parfüm seti alınca bana malzemeleri söyle.
Unutmayın arkadaşlar.
Malzemeleri söylerken de video.
Bugün
Tamam.
ve boom. Amazing. Uzaya gittim.
O anne bunları kaykay şeklinde koyarsak gerçekten kaykay olur.
Hoppa. Aman.
Değil mi?
Evet.
Anasını satayım.
Ama bozulabilir.
Kapatıyorum Turan.
Hayır, hayır, hayır.
Sonlandır. Görüşürüz arkadaşlar de.
Son
Takipçilerine veda et.
bir oyun yapacağız. Sonra buradan vedalaşacağız. Ya dur.
Anne Turan niye video çekiyor?
Yanarsam vedalaşacağız.
Kanalına koymak için.
Wow.
Video mu çekmek zorunda?
Öyle hoşuna gidiyor.
Oha. Evet, yandım. Vedayı açıyoruz. Ve bay bay arkadaşlar.
Kırmızılar da olsun.
Harika Turan kanalını izlediğiniz çok teşekkür ederim.
Aa anne, burası benim klasım.
21 takipçiye ulaştık.
Hepsi koydunuz.
Bay bay.